Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde size geçen hafta bahsetmiş olduğum Erciyes'ten farklı bir güzergah üzerinden yapacağım iniş videosunda beraberiz. Burası Erciyes'teki Tekir Göleti. Buradan Tekir Yaylası'nı geçtikten sonra bir yürüyüş parkuru içerisinde bir güzergah var. Oradan Kırınardı'ndaki Kadir Has Kent Parkı'na giriş yapacağım arkadaşlar. Motorumuzu çalıştıralım. Hava oldukça serin ve ben kısa kollu bir tişörtle çıktım. Üşümüyorum. Yani alışığım ben, serin havaların adamıyım. yirmi beş yirmi altı derecedir şu anki hava sıcaklığı. Öyle olduğunu tahmin ediyorum. Burası yeni yapılan bir otel. Magna Divot. Karşı tarafta Magna Apex tesisin devamı var. Şurası Armada Oteli'ydi. Şu an faaliyette değil diye biliyorum. Burası Develi Kapı teleferik tesisi. Şurası Hisarcık Kapı teleferik tesisi. Ha burası Ramada, Ramada Resort'muş. Armada değil. Mirada Oteli. İşte Erciyes'te hiç kar kalmamış durumda. Ağustos ayı yani. Mirada del Lago. Ağaçlandırma çalışması yapılmış burada. Oo, soğumaya başladı. Bayağı soğuk. Ee, burası jandarmanın sosyal tesisleri. Sol tarafta Grand Eras Oteli var faaliyette. Burası Kış Eğitim Merkezi Komutanlığı. Evet, askeriyenin devamı. Şurası P T T'nin sosyal tesisleri olması lazım yanılmıyorsam. Neresiymiş? P T T, evet, ama faal değil. E burası da Erciyes'teki özel işletmelere ait sosyal tesisler. Burada belediyenin de güzel bir sosyal tesisleri var. Kardan Adam diye. Kardan Adam işte görüyorsunuz. Erciyes Dağı Camisi yapıldı. Kalemdar Camii. Kayseri Erciyes A Ş. Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir işletme. Orada yine askeriyenin tesisi var yukarıda. Erciyes Hill Otel. İşte Erciyes'te de son dönemde Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş bayağı etkinliğin altına imza attı. Mesela trekking, dağ bisikleti, efendime söyleyeyim Red Bull etkinlikleri falan oldu. Bayağı bir organizasyonlar yapıldı. E, dağ yürüyüşleri yapıldı. Kayak sporu zaten aktif. Erciyes böyle bir tesis. Şu sağda görmüş olduğunuz işletmeler yeni devreye alındı. Burada çeşitli işletmeler var. Tatlıcısı var, işte peynircisi var, e, lokantası var. Kamelyaları görüyorsunuz. Pikniğe gelebilirsiniz buraya. Pikniğe bayağı erken gelmeniz lazım ama millet yer kapıyor. Benim piknik alanlarında en çok takıldığım şey gölgelik olması. Herhangi bir ağaç, gölgelik vesaire yok. Sağ tarafta da yine kamelyalar var. Kendi gölgeliğinizi kendinize yapmak zorundasınız. Kamelyaları perdeleyecek örtü getirmeniz lazım. İnsanlar yapmış bazıları.
Burası böyle bir yer işte. Şimdi buradan rampa aşağı gidiyoruz. Devam ediyoruz. Evet, rüzgarlı bir gün arkadaşlar aynı zamanda. yedi sekiz kilometre aşağıda e, Derebahçe Kanyonu var. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Hisarcık kasabaydı önceden, Interland projesiyle mahalle statüsüne geçti. Hisarcık'ın içerisinden geçen bir Derebahçe Kanyonu. Muhteşem bir kanyon. Doğal, güzel. Ee, buradan gelen su, suyun aktığı bir dere var. Kış sporlarının olduğu bir yer burası. Belediye gerçekten buraya da yatırım yaptı ve yatırımlarla da devam ediyor. Evet, ben bir keresinde bu kısımda yolda kalmıştım. Ee, geçtiğimiz sene motosikletimi Develi'deki TÜVTÜRK istasyonunda muayene ettirdim. Karşı tarafta teleferin devamı gözüküyor. Erciyes Dağı'nın bu yüzünde kar var. Öyle gözüküyor. Burada arıcılar var. Daha iç taraflarda karşıda göründüğü gibi bazı tarlalar var.
Bak hele. Şu an toprak yoldan gitmeyek mi ya?
Gidek, gidek, gidek. Bizim meşhur toprak yolumuzdan gidiyoruz. Bir de arkadan araba gelmiyor. Ya bu yolda var ya böyle güzel bir motorun olacak ya. altı yüzlük, binlik, bin yüzlük, bin üç yüzlük Hayabusa, Hayabusa basacaksın abi. Allah ne verdi? Allah ne verdi basacaksın abi burada. Daha siz Develi'ye giden kısmını görmediniz. O yolu bilenler bilir. Oraya çok güzel bir yol yaptılar. Bölünmüş yine bu şekilde. Allah ne verdi bas yani. Buradan gidiyorsunuz. Bizim arıcı abimiz. Bir de burada bazı mal besleyenler falan var. Hayvancılar falan var. Onların köpekleri burada serbest kalıyor. O köpekler peşinize takılabiliyor. Bu yol şu şekilde. Spor A Ş e, bu var olan bu yolu e, bir trekking güzergahına dönüştürdü. Buradan aslında otellerden otellerden yaklaşık iki kilometre ileriden e, Kadir Has Kent Parkı'na, Kıranardı'ndaki şelaleye yedi kilometrelik bir güzergah burası. Ve en son iki bin on yedi yılında yapılmış olan trekking yürüyüşünü web sitelerinde paylaşmışlar. Şimdi bizim oğlan bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Burada pınar var.
He, ben su aldım yanımıza.
Pınar suyu onlar.
Evet, denemeye değer. Orada öyle bir pınar suyu varmış abicim. Motorda bakalım şuraya. Herhangi bir akma kokma çok şükür yok. O conta iyi olmuş bayağı. Sonunda biraz düzen tutturabildik ama benim gözümde arkadaşlar daha güzel bir motosiklet almak var.
Evet, işte bizim motorlarımız bunlar. Buralar bizim mekanlarımız. Zaman zaman buralara gelip kafamızı dağıtıp gideriz. Bakın yolun büyük bir kısmı böyle stabilize ama e, pek taşlı falan değil. Ki bu tür bir yola her türlü motosiklet girebilir. Racing bile girebilir yani böyle bir yola. E, fazla taşlı olmamak şartıyla. Yani hiçbir zararı da yok. Motorlarımızla bu yoldan devam ederiz. Bahsettiğim yere kadar gideriz. Ama tabii yolun tamamı e, bu düzgünlükte değil. Taşlı olan bir kısmı var. Evet, burada böyle bir... Aa, motorun anahtarını almadım. Sıkıntı olur mu? Orada öyle bir pınar var. Evet arkadaşlar. Burası tamamen doğal ortam yani. Tabiat. Olmaz mı hiç? Oh. Selamünaleyküm. Merhaba abi. Eyvallah. Aile olduğu için dönüyoruz. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Ee, vallahi peşimize düşmesinler de ya. Bayağı macera olur yani. Aha. Vallahi ben onlara alışır mıyım bilmiyorum. Bizim motorlar da aynı Hızlı ve Öfkeli serisindeki arabalar gibi. Sinematik görünümde mükemmel ama yanına geldiğin zaman kozmetik olarak berbat. Evet, yol bozulmaya başladı. Ee, tam bir offroad motoruna göre değil. Enduro motorları burada iş görür. Tabii ki de cross motorlar da burada iş görür. Evet ama öyle racing, mazing falan, touring motoru falan girmez buraya. Mez de giriyor. Bu yollar meze uygun. Evet, peşimize köpekler düştü. Köpekler peşimize düştü. Geri zekalı köpekler. Bunu hep yapıyorlar burada ya. Haşim niye gazlamadı Allah için ya.
Evet, biraz offroad oluyor. Evet, gel, geçiyorlar mı? Geçiyorlar. Aslında buraya tüfek getireceksin. Köpek peşine düştüğü zaman çekeceksin, dağ vuracaksın. Arkadaşlar, burada bayağı olay oluyor, köpek kovalaması. Panik yapmayacağım öyle bir durumda. Bir de buradaki köpekler de yani hani vahşi oluyor ya. Ya böyle aksiyona susamış köpekler oluyor. Geliyorlar mı? Heh, pınar var. Evet. Birinde ailemizle şu pınarda piknik yaptık. Bu pınar akıyor mu bilmiyorum. Şurada bir herifler vardı. Buranın suyunu kuruttular diye düşünüyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, burada böyle bir pınar var. bin dokuz yüz doksan dört yılında rahmetlik Ahmet Köprü yaptırmıştı. Refah Partisi Belediye Başkanı. Allah razı olsun adamdan. Dağdaki kurt, kuş, sürüsünü getirenler, çobanlar, herkes bu sudan istifade ediyor. Bu doğal pınar suyu. Biz de bazen burada durak yaparız. Evet, burada da yine peşimize köpek düşmüştü. Tarlaların arasında bir yer burası. Vizörümüzü kapatalım. Yoksa rüzgar sesi alıyor. Allah. Yolu şaşırdım ya. Şimdi burada bu kadar hızlı gidilmez normalde de. Yavaş yavaş, sakin sakin. Fazla rüzgar da yok. Burası tamamen doğal ortam. Burada tarlalar var, bahçeler var. Daha ziyade burada işte e, insanlar hayvanlarını besleyebilmek için yonca tarzı saman, işte buğday, muğday falan arpa ekiyorlar. Ya burada binlerce milyon metrekare arazi var. Hayvancılık yapanların çoğunlukla arsaları. Ya gece vakti burada kaldığını düşün. Issız bir yer. Allah korusun. Gene iyi kötü yol var da iz var da Allah'a şükür. Ben burada yolda kaldım daha ileride. İşte böyle aniden dikleşen yerler oluyor. Hayvanlar daha önce buradan geçmiş. Burada çok zararlı hayvanlar olmaz genelde. Ne bileyim ayı, domuz falan pek bulamazsınız yani. Ama burada su olduğu için çeşitli başka hayvanlar olabilir. Bir de yılanların falan fazla olmadığı söyleniyor bu bölgede. Evliya Çelebi de seyahatnamesinde bunu yazmış zaten. Bakın su akıyor. O su ta şelaleye kadar gidiyor işte. Millet sürülerini yayıyor burada.
Ve gördüğünüz gibi yol hala çok düzgün. Yani motorla gidilebilecek bir yol. Hani ve yolu da bayağı da düzeltmişler son zamanlarda. Grader falan geçmiş. Zaten izleri mizleri belli. Daha önceki geldiğimde çok bozuktu. Özellikle de şu az ileride taşları, kayalar olan bir yer var. Orada ne durumda bilmiyorum. <coughs> Ha şura. Düzlemişler bak. Burası çok kötüydü. Berbattı. Şu gördüğünüz taşların tamamı yolun ortasında oyuk yedik. Yani inanılmaz bir zahmetti. Volkanik patlamaları sonucu gördüğünüz gibi Erciyes Dağı. Bu bölgedeki bu kayalar, kayalıklar e, ve bu kanyon oluşmuş durumda. Coğrafya bilenler buradaki özellikleri benden daha iyi bilirler. Bak adamlar düzeltmiş bu yolları. Bayağı iyi olmuş. Ben en son geçen sene geldim herhalde. Geçen seneden bu yana bayağı e, düzeltme olmuş. Ya muhteşem ya, şu çok ihtişamlı yani, şu kayalar mayalar falan oluşumlar. Acayip yani. Şuralardan geçilmiyordu ya gene. Bu bayağı bir iyi olmuş. Şimdi burada evet motor kayıyor. Maceraya gerek yok. Evet, fren tutmadı. Evet, direksiyonu sıkı tutup sallıyorsun. Evet, kurtardık. Hatta şu bölgede falan benim çekilmiş fotoğrafım da var. Acayip ya. Evet, rüzgar da var bayağı. Gördüğünüz gibi bu kayalar falan acayip ya. Doğal yer yüzeyinden daha derin mesafelerde olduğu için su çok fazla bitki yetişmiyor burada. Mesela bir Adana'daki gibi değil, Adana Pozantı'daki gibi değil. Orası yemyeşil. Su yüzeye yakın ama burada öyle değil. Su baya baya derin. Onun için de yüzey, e, yüzeye yakın olmadığı için su, bitki örtüsü de çok gelişmiş değil yani buralarda. İşte şu ağaçlar mesela, keven diyoruz biz şunlara, şu bitkilere. Onlardan çok fazla yetişiyor. Alın keven, size örneğini göstereyim. Şu bitki keven bitkisi. Tam görünüyor mu? Dikenli mikenli bir bitki. Eskiden bu bitkileri toplayıp eşeklere bayağı yük yapıp o bitkileri e, yakıt olarak kullanılırdı köyde. Yakacak olarak yani. Mesela bir eşek dolusu keven adam satın alır. O işi yapanlar vardı. Kendisi toplamaya gelenler vardı. Yokluk içinde İnsanlar kendine yeni bir imkan bulmaya çalışıyordu. Zamanında belediye buraya öyle bir ark yapmış. Su yolu yapmış. Enduro motor tam bu yolların motoru ya. Benim arka asfalt lastiği benim tekerim. Şu karşıda gördüğünüz gözüküyor mu? Evet, şu karşıda gördüğünüz ağaçlık o düz yerde, e, su yolunun geçtiği yerde oturacak yerler var. Su yoluna oturuluyor. Evet, bizim birader de geçti öne. Orada oturup çekirdeğimizi falan yeriz. Vakit geçiririz. Tabii ortalığı batırmadan, birilerinin yaptığı gibi çekirdek kabuğu bırakmadan poşetimize koyarız adam gibi. İnsan evladı gibi pisliğimizi orada bırakmadan toplar alır götürürüz.
Çünkü bu tabiat bize ev sahipliği yapıyorsa bizim de ona bir şekilde sahip çıkmamız lazım. Evet, yolun bu kısmı çok berbat. Motor ister istemez hızlanıyor. İnşallah düşmem. Tövbe estağfurullah. Tabii canım. Eyvah, kötü gidiyor. Ucuz kurtardı. Macera bu işte. Ama motoruma fazla kıyamadığım için bu yola pek vurmuyorum bu motoru. Ya benim birader çok deli ya. Kardeşim çok deli. İki çocukla beraber şu yollarda gittiğine bak ya. Bir insanda biraz korku olur yani. Park ediyoruz. Hop. Stop. Evet, telefonumuzu yerleştirelim. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş evimizin yolunu tutuyoruz buradan. Pikniğe gelinebilir buralara. Ama pikniğe geliyorsanız da en azından mesela bir çadır getirmeniz lazım. Efendime söyleyeyim, donanımlı gelmeniz lazım. Yağışlardan sonra bu yollar tekrar bozulur. Kayıyor. Arabayla buradan gelmek zor. Evet, bu yarıklar çok fena. Gene bayağı azalmış durumda. Ben böyle bir gidiyordum buradan, tamam mı? Of, motor bir hızlandı. E, fren de tutmuyor. Böyle kızaklıyor. Şuradaydı. Evet bak, yarıkların izi hala var. Buradan bir girdim abi, tamam mı? Yolun devamında böyle aşağı gidinceye kadar, şu virajın oraya kadar çok derin yani. Yani lastik tamamen girdi yarığın içine. Ama hızlandı da altmış yetmiş. Fren de tutmuyor. Allah'ım, gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor. Aynı şuradaydı. Ha bak, devamı var bu yarıkların. Düşün yani, adamlar düzlediği halde bu kadar yarık kalmış. Sonra bir düzeldi, yol, yarık e, yükseldi, içinden çıktım ama yani çok fenaydı ya. Çok fena oldum. Çok tehlikeli. İşte bilinçli yapmak gerekiyor bazı şeyleri. Orada biraz yavaşlasaydım halbuki. Hızlanmadan girseydim eğer. Yavaş yavaş, çok yavaş. Çünkü yol gerçekten çok bozuk yani. Fren tutmaz. Yanlış bir hareket yapsan motor sağa sola yatar. Gerçekten de çok tehlikeli. Mesela burası düzlük. Burada illaki biraz basmak gerekiyor. Ama orada basamazsın. Şurada çok dikkatli olacaksın. Ee, adamlar Allah bilir neye geldi oraya. Boşa geçmiyor mu? Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Boş vites çok az bir yerde. Kim bilir kim geldi buraya, ne yapıyorlar burada? Kavak ağaçları falan da yetişmiş, bayağı uzamış ya. Yoktu bunlar önceden. Ya bunlar önceden yoktu. Böyle bu kadar değildi yani. Evet. Kuşburnu. Kuşburnu bitkisi bir hayli fazla. Pelit, yaban peliti. Yabani pelit. Kuşburnular yavaş yavaş turunculaşmaya başlamış. Onları Eylül'de falan toplayabilirsiniz. En geç Ekim'de. Ee, bunlar tabii tamamen yüzde yüz organik. Kuşburnu çayı. İnşallah o zaman da gelmeyi düşünüyorum. Öyle bir video da çekebilirim. Dağ kekiği mesela. Buram buram dağ kekiği kokar ilkbaharda. Müthiş böyle. Acayip yani, insanın aklını başından alır. Her tarafta dolu var. Onu toplayıp getirip kurutup e, kullanabilirsin. Yabani her tarafta var sonuçta. İşte Kadir Has Kent Parkı'na yaklaşmaya başladık. Yolun şekli değişti. Burada zannedersem bir ocak var. Oda gibi oymuşlar orasını. Bildiğin garaj yapmışlar oraya. Evet, Kadir Has Kent Parkı'na yaklaşıyoruz. Ben yolun böyle olmasına razıyım, onu söyleyeyim. Ee, çünkü biz beterin beterini gördük buralarda. Ne olur ne olmazsa diye motorumu stop etmiyorum. Yani istenmeyen bir durum olabilir. Vahşi bir hayvan gelir falan maazallah. Ondan kaçmak için motoru çalıştırıncaya kadar seni yakalar. Mangal kokuları gelmeye başladı, evet. Adamlar orada mangal yapıyor. Yerler de güzelmiş. İşte burası Kıranardı Kadir Has Kent Parkı. Mesire alanı, piknik yeri. Yılın üç yüz altmış beş günü orası rüzgar alır. Evet. Oo. Şöyle yapalım. Oo, kaydı motorun arkası. Evet. Berbat. Yol çok kötü. Ama hiç yoktan iyidir. Bu yol işte e, Spor A Ş tarafından trekking yolu olarak düzenlendi. Erciyes'teki otellerden buraya kadar, ilerideki parka kadar yaklaşık yedi kilometre. iki bin on yedide Spor A Ş'nin yapmış olduğu e, trekking yürüyüşüne üç bin beş yüz kişi katılmış. Evet, yanlış duymadınız. yedi kilometrelik mesafeyi üç bin beş yüz kişiyle yürümüşler.
Bence eğlenceli de olmuştur yani. Evet, buralar çok kötüydü yani. Buralar çok kötüydü. Yolu düzeltince daha kullanışlı hale gelmiş. İşte tam offroad ya. Cross motoruyla yarış yapılacak yerler. Allah. Kocaman taş ama ben buralarda motor sürmeyi öğrendim. İnanmazsınız ya. Vallahi inanmazsınız. Ben bu motorla buralarda motor sürmeyi öğrendim. Kaç defa düştüm falan. Ama öğrendim yani sonuçta. Zorlu koşullarda motor sürmeyi öğrendiğim için e, daha kısa sürede alıştım. Ne bileyim, manevra kabiliyetim, gaz fren hakimiyeti vesaire daha çabuk gelişti. Daha iyi gelişti. Zorlu şartlarda. İnanın asfaltta bu kadar öğrenemezsiniz. Bu gerçekten de çok öğretici oldu. Evet arkadaşlar, Kıranardı Kent Parkı'nın e, yukarı girişine gelmiş bulunuyoruz. İşte burası. İşte burası. Gördünüz. Karşı tarafta Ali Dağı var. Kıranardı Kent Parkı'na böyle çıkılır. Bakın ne diyor? Erciyes Oteller dokuz kilometreymiş. Kayseri yürüyüş parkurları diye işaretlemişler. Evet. Burası Kent Ormanı İdare Binası. Burası güzel bir mesire alanı. Ha, su yok ama ailenizle pikniğe gelebileceğiniz güzel bir mekan. üç yüz altmış beş gün rüzgar vardır burada. üç yüz altmış beş gün rüzgar olur. Ee, Beştepe'ler piknik yeri gibi burada mangal kokusu birikmez burada. Ailenizle beraber rahatça gelip kent ormanı zaten gördüğünüz gibi bayağı belediye tarafından gözetildiği için ve burası ücretsiz. İlk başlarda girişte para alınıyordu. Sonradan ücretsiz hale getirdiler. Pikniğe gelmeyi düşünüyorsanız kesinlikle buraya gelmek lazım. Eskiden Kıranardı kasabasıydı. Sonradan burası Hisarcık gibi aynı Interland projesiyle merkeze bağlandı. Mahalle haline geldi. Bu karşı gördüğünüz gibi o komple Kıranardı. Daha aşağılarda var. Kıranardı'nın meydanından sağa dönüyorsunuz ve buraya çıkıyor o yol.
Genç kardeşlerimiz çok heyecanlı. Oldukça risk almayı seviyorlar. Şu yolda bu kadar basılır mı ya? Tabii burası bir nevi köy yolu olduğu için burada dikkatli olmak lazım. Yani yine de iyi bir motorun varlığını arıyorum yani. Yokluğunu hissediyorum. Kıranardı Meydanı dediğimiz yer burası. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımı dostlarınızla paylaşın. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa konusunu bana aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.